Orta Doğu'da ve Batı Asya'da Akdeniz kıyısındaki Kenan bölgesinde bulunan ve Batı Şeria ile Gazze şeridinde fiili olarak hüküm süren Arap Devleti. 1948 yılında İsrail Devleti'nin kurulmasıyla başlayan işgal, katliam, gözyaşı bugün de devam etmektedir. ABD ve AB emperyalistlerinin Orta Doğu'da petrol kaynaklarına jandarmalık yapması için görevlendirdikleri Siyonist İsrail kurulduğu günden beri Filistin halkını katlediyor. İsrail'in işgaline karşı direnen binlerce Filistinli genç İsrail kurşunlarıyla, bombalarıyla öldürülüyor. Katil İsrail, ABD ve AB emperyalistlerinden aldığı güçle hiçbir hak hukuk tanımadan Filistinlilere canice saldırmaya, Müslümanları kadın, çocuk, çoluk demeden katletmeye devam ediyor. Her yıl özellikle Müslümanların kutsal ayı olan Ramazan'da ve Filistin halkının 30 Mart 1976'da başlattığı Toprak Günü ya da Büyük Geri Dönüş Yürüyüşü olarak adlandırılan 30 Mart'larda Filistin halkına yönelik saldırılarını daha da katmerlendirerek gerçekleştiriyor. Filistin halkı bu işgale ve katliamlara karşı onurlu mücadelesine devam ediyor. 5 kıtada 133 ülkede yaşayan ve mücadele eden 105 milyon çalışanın militan sesi olan Dünya Sendikalar Federasyonu üyesi olan sendikamız Nakliyat İş'te bu katliamlara hiçbir zaman sessiz kalmadı. Filistin halkına yapılan her saldırıyı kendi halkına yapılmış gibi sayarak lanetlemiş, Filistin halkı ve Filistin işçi sınıfı ile dayanışma eylemleri gerçekleştirmiştir. Tarihler 7 Temmuz 2014'ü gösterdiğinde İsrail'in Gazze'ye yönelik 51 gün sürecek saldırıları başladı. Bu süre içerisinde 2100'den fazla Filistinli hayatını kaybetti. Sendikamız 21 Temmuz 2014 tarihinde Konfederasyonumuz DİSK'in almış olduğu karar doğrultusunda Filistin halkıyla dayanışmak için Topkapı Nakliyeciler sitesinde bulunan 1000 üyemizle iş bırakarak Filistin halkına yönelik saldırıları İsrail Siyonizmi, emperyalistler ve işbirlikçileri lanetlendi. Kocaeli, Gebze, Adapazarı, Zonguldak, Karabük, Konya'da bulunan ambarlarda ve İstanbul TÜVTÜRK ve Bursa TÜVSÜD araç muayene istasyonlarında üyelerimiz eylemler gerçekleştirdi.
23 Temmuz 2014 tarihinde İsrail Konsolosluğu önünde protesto eylemi gerçekleştirdik. Üyesi bulunduğumuz Dünya Sendikalar Federasyonu, İsrail'in Filistin halkına yönelik uyguladığı şiddet ve işgale karşı dayanışma amacı ile 30 Mart'ı Filistin halkı ile Dayanışma Günü ilan etti. Bu karar çerçevesinde İstanbul'da İsrail Konsolosluğu önünde ve Konya'da eylem yaptık. Filistin işçi sınıfı ve halkı ile dayanışmada bulunarak İsrail Siyonizmini protesto ettik. ABD başkanlığını kazanan Donald Trump'ın seçimlerdeki vaatlerinden biri olan Kudüs ile ilgili yaptığı açıklamada Trump, Kudüs'ü İsrail'in resmi başkenti olarak tanıyarak Tel Aviv'deki ABD Büyükelçiliği'nin Kudüs'e taşınacağını açıklamıştı. Bunun üzerine Dünya Sendikalar Federasyonu'nun aldığı karar doğrultusunda sendikamız 15-21 Aralık 2017 tarihinde İstanbul ABD Konsolosluğu'nun önünde ve örgütlü olduğu iş yerlerinde protesto eylemleri gerçekleştirdi. Sendikamız ve Yiğit Real Market kadın direnişçileri 16 yaşındaki Filistinli cesur kız Ahed Tamim'in İsrail askerleri tarafından evinden darp edilerek gözaltına alınmasını 22 Ocak 2018'de İstanbul'da Levent'te bulunan İsrail Konsolosluğu önünde basın açıklaması yaparak protesto etti. 14 Mayıs 2018 tarihinde ABD, Kudüs'te ABD Büyükelçiliği binasının açılışını yaptı. Açılışı protesto eden Filistin halkının üzerine kurşun yağdıran Siyonist İsrail, 60'tan fazla Filistinliyi katletti. 2000'den fazla Filistinliyi de yaraladı. İnsanlığın baş düşmanı emperyalist ABD ve Siyonist İsrail'in Filistin halkına yönelik bu katliamını lanetlemek, İsrail Siyonizmini, ABD emperyalizmini ve işbirlikçilerini protesto etmek için 16 Mayıs'ta İstanbul ABD Konsolosluğu önünde Birleşik Metal İş ve Nakliyat İş Sendikaları olarak ortak basın açıklaması yaptık. 28 Ocak 2021'de sendikamız Dünya Sendikalar Federasyonu'nun çağrısıyla İsrail'in Filistinli çocuk tutsakları serbest bırakılmasına yönelik İsrail'in İstanbul Başkonsolosluğu önünde basın açıklaması yaptı.
7 Mayıs 2021 tarihinde Siyonist İsrail'in teravih namazı kılmak üzere Mescid-i Aksa'ya gelen Filistinlilere ses bombası ve plastik mermi ile saldırılarında yüzlerce insan yaralandı, 9'u çocuk, 61 Filistinli kardeşimiz öldürüldü. Sendikamız bu katliamı protesto etmek için 11 Mayıs'ta Samsun Çorum Ambarı grev alanında Filistin halkına Ramazan ayında yapılan alçakça insanlık dışı saldırıyı protesto etti. ABD ve AB emperyalistlerinin desteğiyle katliamlarını devam ettiren Siyonist İsrail'i 18 Mayıs'ta ABD İstanbul Konsolosluğu önünde de protesto ettik. Sendikamızın da üyesi bulunduğu Dünya Sendikalar Federasyonu, İsrail ve müttefiklerinin Filistin halkına yönelik emperyalist saldırganlığını ve canice politikalarını her zaman kınayacaktır. Uluslararası dayanışma ve yardım kampanyaları, konferanslar ve militan eylemler ve müdahaleler yoluyla 1967 sınırında başkenti Doğu Kudüs olan bağımsız Filistin devletlerinin kurulması ve Filistinli mültecilerin geri dönüşü için Filistin halkıyla enternasyonalist dayanışmamızı yineliyoruz. Memleketlerine İsrail yerleşimlerinin sona ermesini ve tüm Filistinli siyasi tutsakların serbest bırakılmasını talep ediyoruz. Filistin işçi sınıfının ve halkının insanlık dışı işgalci zulme, baskıya, teröre karşı direnişi ve mücadelesi bölgedeki başta Araplar olmak üzere tüm Müslüman halkların aynı zamanda bir insanlık davasıdır. Bu direniş ve mücadele ancak Filistin işçi sınıfının, halkının öncülüğünde zafere ulaşabilir. Zafer er geç emperyalizme ve İsrail Siyonizmine karşı direnen Filistin halkının ve direnen halkların olacaktır. Bizler Türkiye işçi sınıfı olarak bir kez daha dünyanın dört bir yanında Siyonist işgale ve onun emperyalist destekçilerine karşı direnen Filistinli kardeşlerimizi selamlıyor, onların mücadelesinde yanlarında omuz omuza durduğumuzu belirtiyoruz. Türkiye'deki işçiler her zaman olduğu gibi Filistin halkının yanındadır.
Kahrolsun katil ABD ve Siyonist İsrail diyorum. Filistin halkıyla her zaman dayanışma içerisinde olacağız ve emperyalizme karşı direnen, Siyonizme karşı direnen Filistin halkıyla dayanışma içerisinde olmaya devam edeceğiz. Zafer er geç direnen Filistin halkının ve işçi sınıfının olacaktır diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.